Biraz sonra bir başka yarışma programı, bir başka yarışma bölümü yapacağız. Ama şimdi sevgili çocuklarımızdan değil de annelerimizden, babalarımızdan bize yardımcı olmaları için destek bekliyorum. Acaba kim gelecek bu defa yanıma? Bir anne baba istiyorum. <laughs> Yok, daha sizi artık çıkarmayacağım. Kimi alayım, kimi alayım? Babalar gelsin. Bu defa babalar gelsin. Gel babacığım. Buyurun. Bir baba daha istiyorum. Bir abi var. Tamam, olabilir, gel. Şurada iki baba var. Hemen onları da alayım. Buyurun. Şöyle bir yan yana durabilir misiniz? Harikasınız. Hoş geldiniz. Geleceğin baba adaylarından biri ama siz şu anda kaç çocuğumuz var?
4 tane.
İsmimiz nedir?
İsmim Ebu Bekir.
Ebu Bekir. Diyarbakırlı mısınız?
Evet, Diyarbakırlıyım.
Tamam, güzel, harika. Şimdi size bir sürprizim olacak. İki babamız daha geliyor. Gelsinler bakalım. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Baba mıyız?
Babayız.
Kaç tane çocuğumuz var?
2 tane. 2 tane.
Harika. İsimlerinizi hemen alayım.
Murat, Veysi.
Murat ve Veysi. Peki bir de genç bir baba adayımız var.
Kadir.
Kadir. Peki. Harikasın Kadir. Babaların arasında yarışacaksın. Ama bir tane babaya daha ihtiyacım var. Bir baba istiyorum, baba. Bir baba istiyorum. Arkadaki babalardan biri de olabilir. Ne dersiniz? Elinizi cebinize koymuşsunuz, etrafa bakıyorsunuz. Yok, o gelmeyecek. Şuradaki babayı alabilir miyim? Eli böyle olan. Gel. Gel, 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 gel. Bak şöyle durmuş. Evet, bu babayı da alıyorum. Şimdi babalar ne yapacaksınız acaba? <laughs> Nedir nedir bir daha söyleyin bakalım.
Babalara geldik.
Evet, babalara geldiniz. Pekala, bir genç baba adayımız sanırım. Baba değil ama olsun, bir baba adayı. Hoş geldiniz. İsmimiz?
Ercan.
Evet, buyurun sizi de şöyle alayım. Şimdi biz Diyarbakır'dayız. Forum AVM'deyiz. Diyarbakır'ın en büyük alışveriş merkezi Forum AVM'den canlı yayın yapıyoruz. Hal böyle olunca, Diyarbakır olunca, Forum AVM olunca ne yapılır? Şöyle bir lorke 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 çekilmez mi? He?
Olabilir.
Olabilir mi?
Olabilir.
Yaparız değil mi? Hadi o zaman. Hadi bakalım lorke lorke. Bir görün bakalım babaları.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyorum size. Sevgili babalarımıza kocaman bir alkış. Sevgili babalarımıza kocaman bir alkış. Evet, buyurun.